Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bugün hastanelen kendi hayaletini oynayacağız normal moddan. Şunları yapıp arkadaşlar yaptım ama sesi yapamadım. Neden? Çünkü ses yapınca oyunun sesi de gidiyor. Hastane modunda. Bak bunu da bitirirsek var ya. Bence kaybedebiliriz abi. Bence kaybedebiliriz. Hadi bakayım. Tunağından kaçma challenge hadi. Korkuyorum abi. Nereden başlıyor? Uyandık. Evet. Üst kata gitmeyelim ya. Şu an nerede olduğunu bilmiyorum. Aa, benim yanımda. Nerede olduğunu bilmiyorum. Ben sanki burayı oynadım. Ölürsem de ölürüm. Ben buraya oynamadım ki. Çıkıyor yukarı, tamam. Bakalım bitirebileceğiz mi? Bence bitiremeyiz. Neden? Çünkü ben burayı bilmiyorum. Bence ölürüz abi biz. Burası neresi ben bilmiyorum ama. Neyse bir üst kata çıkalım mı?
Bu buradan geliyor. Bu tarafa geliyor. Yok, gelmiyor. Ay. Koşmam şey oldu. Tam üst kata çıkıyor. Buradaymış. Buraya gelmişiz. Üst kata çıkıyor. Alt kata gittim ben. Üst kat kaldı. Abi acemi yapalım. Ben bu oyunu bilmiyorum. Ben acemi yapayım. Acemi yapayım lan. Ben burayı bilmiyorum çünkü. Şimdi üçüncü gözümüz bağlanıyor. Tamam. Ama şuradan bir çanta. Tamam, başladık şöyle. Koşmamız sınırsız oldu.
Oyun kastı. Niye kasay bu? Nerede o? Alt katta. Kaç. Alt katta. Bu kadar mı yavaştı lan bu? Tamam, beni göremez şimdi. Kaçtım. Abi ben burayı bilmiyorum işte. O yüzden acemi dedim. Ben burayı bilmiyorum. Bir şey diyeyim mi? Bu video sarmadı şimdi. Lan hadi ya. Hadi bir de şu cadılan deneyelim mi be? Yok tabi. Standart, sonsuz, piksel, şeker mışıgan. Onu bitirdik zaten. Sonsuz yapamam. Standart yapalım. Köşk. Şunları ayarladım. Evet. Başladık. Sonsuz dedim arkadaşlar. İstediğim kadar toplayabilirim şimdi. Az öncekinde sonsuz demiştik. Neden sessiz bu? Ya oy. Ben ona boşuna mı sesimi harcadım?
Ben eskiden sonsuz demiştim. Bilerek kendimi öldürmüştüm. Oğlum ses çıkartma demedik mi? Tam alt katta. Yardır. Tamam. Bir bok çıkmadı o zaman niye ben üst kata çıksana birader. Ekran kaçar. Yardırın mı? Yardır koçum. Babaanneni gösterme bana. Yok. Koş. Ben de al şunları. Süper. Alt katta. Dur ilk önce ben buraları toplayayım. Neden? Çünkü gelir. Hadi bakayım. Oğlum bu alt kattan çıkmıyor la. Çıkıyor. Çıkıyor. Çıkacak mı? Ha çıkıyor. Çıkıyor. Lan dur dur dur. Ekran ya. Üst kata gelecek şimdi. Biz niye buraya geliyoruz ki? Biz de kaçarız. Tamam. Tamam. Koş. Üst kata koş. Video çok uzun oldu. Kendimi yakalattırayım mı? Gel bakayım lan buraya. Kovalamacıyı seyredin. Kendi tipimden korktum.
Video sarmadı. Ona bir şey demiyorum. Neyse like atmayı ve unutmayın. Sizlerle beraber hastane bölümünü oynamıştık ama çok kısa oynamıştık. Yani normal modunu da bitirseydik onun iyi olacaktı ama hastaneyi bilmediğim için maalesef acemiden oynadım. Öyle bitirdim. İleride o hastaneyi bilirsem yani normal moddan oynarız işte ama çok iyi gidiyorduk normal moddan. Ya Tunan üst kata çıktı, tamam mı? Ben de üst kata çıktım. Üst katta işlerim var benim. Üst katta da çuvallar var. Keşke o alt kata inerken keşke ben üst kata gitseydim. Böyle bazen taktik yapacaksınız. Böyle ama ben nereden bileyim ki? Ben hastaneyi bilemiyorum yani. Neyse like atmayı ve unutmayın. Siz görüşürüz baba. Siz de beni seviyorsanız like atmayı ve unutmayın. Evet görüşürüz baba. Ya yürüyün git.